Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Buradan sizlerin sesi olmak için tüm sorunları dile getiriyorum. Haksızlıkların giderilmesini istiyorum. İşçi arkadaşlarımın tüm sorunların ortadan kalkmasını istiyorum. Bunun için çabalıyorum, gördüğünüz gibi sesini doluyorum. Benim sesimin, bizim sesimizin gür çıkması için de birlik olması şarttır arkadaşlar. Bu kadar zaman tüm haklarımızı kendimiz alın terimizle, kendi gücümüzle birlik olmamızdan dolayı kazanmışız. Sendikanın var olmasıyla biz hiçbir hak elde etmedik. Sendika e, bizim hep gördüğünüz gibi haklarımız elin, elimizden alındı. Günlük yemelerimiz tam olarak bir günlük yemelerimiz elimizden alınıyor. Şimdi bu konulara girmeyeceğim. Bunları zaten biliyorsunuz ve hep de anlatıyorum. Şimdiki konumuz üniversiteli işçiler. Bakın, üniversite mezunu işçi arkadaşlarım için çekiyorum bu videoyu ve Üniversiteli İşçiler Derneği var arkadaşlar. Bundan ilave WhatsApp grubu var. Bayağı da aktifler. Ee, buraya e, sizlerden rica ediyorum arkadaşlar gelmenizi. Eğer ki mezun olduysanız üniversiteden bu gruba gelin. Ee, bu grupta arkadaşlar birlik olarak sesimizin gür çıkması için sizler de çabalayabilirsiniz. Şimdi kamu tasarruf tedbirleri altında üniversite mezunu işçi arkadaşlarım e, memur olurlarsa, memur kadrosuna geçerlerse devlete ekonomik ve sosyal kazanımları olur mu, olmaz mı, ne olur? Buna bakalım. Şimdi üniversite mezunu kamu işçilerin kesinlikle maddi bir talebi yok. İşçi statüsünde çalışanların büyük bir bölümü anayasanın yüzde yirmi sekizinci maddesinde belirtilen vasıfları taşıyan veya çalışarak okuyup nitelik ve vasıf kazanmış başka meslek dallarında kendini geliştiren üniversiteli mezun arkadaşlar, mezun işçiler, memur yapılması çalışma başarısı açısından önemli bir adım olacaktır. Memuriyete geçiş talebi çok büyük çoğunlukla üniversite eğitimi almış işçiler tarafından yapılmaktadır ve derneğimizin adı da buradan gelmektedir. İşçi çalıştırma zorunluluğu olan yerlerde çalışan işçiler çoğunlukla ortaöğretim ve lise mezunlarından oluştuğundan dolayı bu düzenlenmeyi düzeltilmeli, çalışma düzenini ve verimliliği arttıracaktır. Üniversite mezunu kamu işçileri hali hazırda devlet kurumlarında çalışmakta olup maaşları merkezi bütçeden kurumlara ayrılmış olan bütçeler vasıtasıyla ödenmektedir.
İşçilikten statü değişikliğiyle memurluğa geçişte personel maliyeti azalacak olup personel maliyetinin kamu bütçesi üzerinden yükü de azaltılacaktır. Bu düşüş maaş, sigorta primi, kıdem tazminatı, ikramiyeler, tediyeler, bayram yardımları, giyim yardımları vesaire diğer ek ödemelerin azalması şeklinde olacaktır. Devlet Personeli Başkanlığı tarafından daha önce yapılan bir çalışmada bu geçişin devlete ilave bir maddi yük getirmediği bilinmektedir. Örnek verelim. Devlet dairesinde memur statüsünde çalışan personelin altı yüz elli yediye tabi ön lisans mezunu teknikerlerin almış olduğu net maaş otuz beş nokta üç yüz otuz beş T L'dir. Aylık devlete toplam maliyeti ise otuz sekiz bin yüz kırk yedi nokta doksan dokuz T L'dir. Aynı birimde işçi statüsünde çalışan ön lisans mezunu bir kamu işçisinin net maaşı ise otuz beş nokta yüz yedi T L. Aylık devlete toplam maliyeti ise elli yedi bin dokuz yüz yirmi iki nokta altmış altı T L'dir. Toplam maliyet göz önünde bulundurulduğunda bir kişi için aylık toplam maliyetteki fark yirmi iki bin beş yüz seksen altı nokta seksen üç T L olarak hesaplanmaktadır. Bugünün şartlarıyla üç bir memur derecesine sahip yirmi beş yıllık kıdemi bulunan ön lisans mezunu bir tekniker dört yüz altmış beş nokta dokuz yüz yetmiş dört T L emekli ikramiyesi hak kazanırken yirmi beş yıllık kıdemde bulunan bir işçinin kıdem tazminatı dokuz yüz kırk dört nokta üç yüz beş T L'dir. İşçi kadrosunda statü değişikliği ile memur kadrosuna geçirilen bir kişinin devlet bütçesinde olan yükü yirmi beş yıl içerisinde en az yedi nokta iki yüz elli dört nokta üç yüz seksen T L'dir. Bakın azalmış olacak böylelikle. Yani bu işçi arkadaşlarımızın hiçbir maddi istekleri yoktur. Gördüğünüz gibi maddi bir talepleri yoktur. Sadece memur statüsüne geçmek istiyorlar. Ee, üniversite okumuşlar. İşçi statüsünde değil memur statüsünde çalışmak istiyorlar. Arkadaşlar sizler de eğer ki üniversite bitirdiniz ve işçi statüsünde çalışıyorsunuz, e, aşağıda zaten link bırakacağım. WhatsApp grubuna gelebilirsiniz. Burada birlik olmak gerek arkadaşlar. E, devletimiz için, kendimiz için.